Sadece yani Kuzey Kıbrıs'ta beklenildiği üzere zaten büyük bir kaos yaşanmakta bu pandemi konusunda. Tabii bu noktada ben yetkililerden bir şey beklemiyorum. Ve buradan çağrıda bulunuyorum. Arkadaşlar, lütfen kurallara uyalım. İşletme sahipleri, arkadaşlar, lütfen kurallara uyun. Uymayanları da almayın mekana. Çünkü bugün, yani o gün gündelik olarak 3-5 kuruş daha fazla para kazanmak için belki zordasınız. Onu da anlıyorum. Ama bunun yani devamlılığı, sürdürülebilir bir tarafı yok. Yani siz o gün 50 kişilik yere 100 kişi alırsanız, 50 kişilik kapasiteniz var da 150 kişi aldınız. Daha aferin, 100 kişiden de para aldınız. İnanın ertesi gün o 50 kişiyi de bulamayacaksınız. Böyle düşünelim ya. Böyle düşünmezsek siz bilirsiniz.